Ben seni özlemeyi sevdim. Bir gülüşünle her şeyi unuttuğumu fark ettim. Ne zaman adını ansam lal olur dili yüreğimin. Bir hayalin var kuramadığım, bir de sen varsın özleyip de ulaşamadığım. Ey gönlüm, mahrum gönlüm, sözüm geçmez sana biliyorum. Gözlerin gözlerime değdiğinden beri inanıyorum aşka. Ben ömrümde ilk defa sana yenildim. Ah şu mesafeler yok mu? Yokluğunla başım belada. Özlemin daha ağır basıyor. Bir sancı saplanıyor sol yanıma. Niye böyleyim ki ben? Niye çaresizim sensiz? Bir başka özlüyorum bugün seni. Bir nefes ötemdesin aslında. Ne zaman hasret kalsam gözlerine mısralar dökülür kalemime. Yazarım seni 29 hecede. Bazen bir şarkıya saklanmış sözlerde, bazen durmayı bilmeyen nemli gözlerde, bazen de sol yanımda bir ateşin içinde. Sen sevdiğim, adını kalbime kazıdığım yarim, dokunamadığım uzağım, sığındığım tek limanım, bitmeyen bin bir masalım, ulaşılması mümkün olmayanım. Nefesine, nefesine dayanıp seni seviyorum diyesim var.